Duran Kınalı YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir üniversite alımı ilan detaylarını konuşmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bugünkü üniversitemiz Ankara Üniversitesi Sözleşmeli Sağlık Personel Alımı ilanı. Bu ilana ulaşmak için Ankara Üniversitesi'nin Personel Daire Başkanlığı'nın sitesine giriyorsunuz. Duyurular kısmındaki sözleşmeli personel alım ilanına tıkladığınızda karşınıza ilanla ilgili kısa bilgilendirmelerin olduğu bir sayfa çıkıyor. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Kısa bilgilendirme sayfamızı inceleyeceğiz. Daha sonra ilan metnini inceleyeceğiz. İlan metninde hangi ünvanlardan kaç kişilik alım gerçekleşecek? Başvurunun yeri ve zamanını inceleyeceğiz. Başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçların açıklanması kısmını inceledikten sonra en son online başvuruyu inceleyip daha sonra videomuzu sonlandıracağız. İsterseniz bu kısa bilgilendirmeden sonra videomuza geçelim. Ankara Üniversitesi 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesi uyarınca 557 kişilik sözleşmeli personel alacaktır. İlan metni için tıklayınız diyor. Bunu yeni sekmede açıyorum. Başvurularımızı burada belirtilen link üzerinden online olarak yapacağız arkadaşlar. Şahsen veya posta ile yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Online başvuru sayfasında yeni sekmede açıyorum. Bu kısa bilgilendirmenin olduğu ilan metni ile ilgili linki ve online başvuru linkini videonun altına bırakıyorum. İsterseniz videoyu izledikten sonra direkt videonun altındaki linki tıklayarak da bu ilanla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Başvurular 12 Haziran'la 26 Haziran tarihleri arasında online olarak yapılacaktır arkadaşlar. Bu kısa bilgilendirme yaptıktan sonra isterseniz ilan metnimize geçelim. Yine başvurular ilan metni üzerinde tekrar hatırlatılmış. 12 Haziran'da başlamış olup 26 Haziran tarihinde sona erecektir. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesi uyarınca toplamda 557 kişilik alım gerçekleşeceğini söylemiştik. Peki hangi ünvanlardan kaç kişilik alım gerçekleşecek? Hemşire ünvanında 412 kişilik alım gerçekleşecek. Hemşirelik lisans programı mezun olma şartı var. 01.01.1990 ve sonrası doğumlu olma şartı var. Aranan niteliklerin bazılarında 01.01.1990 ve sonrası doğumlu olma şartı varken bazılarında bu şart yok arkadaşlar. Lütfen ilan metnini kısa bir şekilde okuduğum için isterseniz siz de daha sonrasında inceleyin. Eczacı ünvanında 5 kişilik alım gerçekleşecek. Eczacılık Fakültesi mezun olmak şartı var. 01.01.1990 ve sonrası doğumlu olmak. Diyetisyen 1 ünvanında 1 kişilik alım gerçekleşecek. Beslenme diyetisyenlik bölümü lisans mezunu olmak, 01.01.1990 ve sonrası doğumlu olmak şartı var. Bu diyetisyen 1 ve diyetisyen 2 kafanızı karıştırmasın. Online başvuru sayfasındaki hangi ünvana başvuracağınızı seçerken bunlardan bir tanesine başvuru yapabiliyorsunuz. Onun için ilan metnini incelerken bunlara dikkat edin arkadaşlar. Diyetisyen 2 ünvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Beslenme ve diyetik lisans programı mezun olma şartı var. Özel şarta bağlanmış. Fizyoterapist ünvanında 6 kişilik alım gerçekleşecek. Fizyoterapi ve rehabilitasyon lisans programı mezun olma şartınız var. Yine 01.01.1990 ve sonrası doğum olma şartı var. Diğer sağlık personeli ünvanında 3 kişilik alım gerçekleşecek. Perfüzyon lisans veya perfüzyon teknikleri yüksek lisans programı mezun olma şartı var. Yine 01.01.1990 ve sonrası doğumlu olmak şartı var.
Psikolog unvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Psikoloji lisans programı mezun olma şartı var. 01.01.1990 ve sonrası doğumlu olmak. Biyolog 1 unvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Biyoloji lisans programı mezun olma şartı var. Özel şarta bağlanmış. Biyolog 2 unvanında 3 kişilik alım gerçekleşecek. Biyoloji lisans mezun olma şartı var. Biyolog 3 unvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Biyoloji lisans programı mezun olma ve yine özel şarta bağlanmış. Sağlık teknikeri 1 unvanında 25 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek yüksek okulları anestezi bölümünden mezun olma şartı var. Yine 01.01.1990 ve sonrası doğumlu olmak şartıyla. Sağlık teknikeri 2 unvanında 28 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek yüksek okulları ameliyathane hizmetleri bölümünden mezun olma şartınız var. 01.01.1990 ve sonrası doğumlu olma şartıyla birlikte. Sağlık teknikeri 3 unvanında 21 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek yüksek okulları tıbbi görüntüleme teknikleri bölümünden mezun olma şartı var. Sağlık teknikeri 4 unvanında 10 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek yüksek okulları eczane hizmetleri bölümünden mezun olmak şartıyla. Sağlık teknikeri 5 unvanında 7 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek yüksek okulları diyaliz bölümünden mezun olma şartıyla. Sağlık teknikeri 6 unvanında 6 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek yüksek okulları tıbbi laboratuvar teknikleri bölümünden mezun olma şartıyla. Sağlık teknikeri 7 unvanında 5 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek yüksek okulu patoloji laboratuvar teknikleri bölümünden mezun olma şartıyla. Sağlık teknikeri 8 unvanında 3 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek yüksek okulları fizyoterapi bölümünden mezun olmak şartı var. Sağlık teknikeri 9 unvanında 3 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek yüksek okulları biyomedikal cihaz teknolojisi bölümünden mezun olma şartı var. Sağlık teknikeri 10 unvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek yüksek okulları iş ve uğraş terapisti programından mezun olma şartı var. Laborant unvanında 9 kişilik alım gerçekleşecek. Meslek liseleri laboratuvar bölümünden mezun olma şartı var. 01.01.1990 ve sonrası doğumlu olmaklara bakacak olursak genellikle ilanımızın genelinde 01.01.1990 doğumlu olma şartı varken bazı ünvanlarda bu şartın bulunmadığını söylemiştik. Diyetisyen 2 ünvanında bu şart yok. Biyolog 1, 2 ve 3 ünvanında bu şart yok. Ve arkadaşlar diğer tüm ilanlarda 01.01.1990 ve sonrası doğumlu olma şartı var. Genel şartlara baktığımızda 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen şartları taşıyor olmak lazım. 2018 KPSS B grubu puanına sahip olmanız gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Gerçeğe aykırı belge verenler ya da beyanda bulunanlar hakkında yasal işlem yapılacaktır. Atamalar yapılmış olsa bile atamalar iptal edilecektir. Kurumumuzca kendilerine bir ücret ödenmiş ise bu ücret yasal faiziyle birlikte tazmin edilecektir. Ayrıca diğer ilanlarda olduğu gibi arkadaşlar herhangi bir kamu kurumunda 657 tabi 4B olarak çalışıyorsanız Şu an aktif olarak çalışıyorsanız yani bu alım ilanına başvuru yapamıyorsunuz. İstifa ettiyseniz veya kurum sözleşmenizi tek taraflı feshettiyse fesih tarihine itibaren bir yıl geçmediği sürece bu alım ilanına başvuru yapamıyorsunuz. Eğer sözleşme sonunda sözleşmenizi yenilemediyseniz bu alım ilanına başvuru yapabilirsiniz. Başvuru işlemleri kısmına bakacak olursak arkadaşlar şahsen veya posta ile yapılan başvuruların kabul edilmeyecektir. 12 Haziran'la 26 Haziran tarihleri arasında sadece online başvuru kabul edilecektir. Başvuru tarihini geciktiren, başvuru içinde istenen belgeleri eklemeyen adayların müracaatlarına işlem yapılmayacaktır. Adaylar sadece tek bir pozisyona başvuru yapabileceklerdir. Lütfen buna dikkat edin. Hangi ünvan koduna başvuracağınıza lütfen çok çok dikkat edin. Online başvuru sayfasında seçerken bunların listesi karşınıza çıkıyor. Hangisine başvuracaksanız diyelim ki biyolog 2 ünvanına başvuru yapmak istiyorum. Karşınıza biyolog 1, biyolog 2 ve biyolog 3 olarak çıkacak arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edip ona göre başvurunuzu yapın. Online başvuruda sisteme eklenmesi gereken belgeler nelerdir? Bunlara bakacak olursak eczacı kadrosuna başvuranlar özgeçmişlerini CV olarak ekleyeceklerdir. Diyetisyen 2 pozisyonu için yataklı tedavi kurumlarında en az 2 yıl klinik diyetisyenliği konusunda çalıştığına dair çalışma belgesi ve bu hizmete ait SGK hizmet dökümü eklenecektir. Biyoloji 1 pozisyon kodu için genetik hastalıkları tanısı ile ilgili en az 2 yıl çalıştığına dair çalışma belgesi eklenecek. Bu hizmete ait SGK hizmet dökümü eklenecektir. Biyolog 2 pozisyonu için hastane laboratuvarlarında en az 2 yıl çalıştığına dair çalışma belgesi eklenecektir. Yine arkadaşlar sigorta döküm belgenizi de buraya ekleyeceksiniz. Biyolog 3 ünvanında uluslararası akreditasyon sertifikasına sahip akraba dışı kordon kanı bankasında en az 2 yıl çalıştığına dair çalışma belgesiyle uluslararası akreditasyon sertifikası eklenecektir. Bu hizmete ait SGK hizmet dökümü yine sisteme yüklenecektir. Başvuruların değerlendirme ve sonuçların açıklanması kısmına gelecek olursak elektronik ortamda eklenen belgeleri inceledikten sonra KPSS puan sıralaması sağlanarak atanmaya hak kazanan asil ve yedek kazananların listesi Personel Daire Başkanlığı'nın resmi internet sitesinde ilan edilecektir. KPSS puan sırasına konulmak kaydıyla boş bulunan hemşire pozisyon için 3 katı kadar, diğer pozisyonlar için 5 katı kadar yedek adayı belirlenecektir. Asil kazanan atanmak üzere başvuru yapmadığı takdirde ilan edilen yedek kazananlardan sırasıyla çağrılacaktır. Atanmaya hak kazanan aday sonuçları ilan edilmesine itibaren 5 iş günü içerisinde istenen belgeleri tamamlayarak Ankara Üniversitesi Rektörlüğü, Personel Daire Başkanlığı, Sözleşmeli Personel Şube 5 Evleri Ankara adresine şahsen teslim etmeleri gerekmektedir. Bu süre içerisinde istenilen belgeleri tamamlayarak teslim etmeyen aday hakkını kaybeder. Eczacı pozisyonları için KPSS şartı aranmamakla birlikte başvuruda bulunan aday sayısı ilanda belirtilen pozisyon sayısından fazla olması durumunda adaylara yazılı sınav yoluyla işlem yürütülecek olup yazılı sınavın tarihi, yeri, saati ilan sonuçları ile birlikte duyurulacaktır. İletişim bilgilerine bakacak olursak aklınıza takılan bir şey olursa da arkadaşlar Ankara Üniversitesi Rektörlüğü Personel Daire Başkanlığı Sözleşmeli Personel Şubesi birimini Buradaki belirtilen telefon numaralarından arayarak bilgi alabilirsiniz. Dahili numaralar da burada belirtilmiş arkadaşlar. İsterseniz online başvuru sayfasında inceleyip videomuzu sonlandıralım. Buradaki belirtilen adresi yeni sekmede açmıştık biliyorsunuz. TC kimlik kartı veya nüfus cüzdanı kısmını seçiyorsunuz. Yeni kartınız varsa eğer TC kimlik kartını seçiyorsunuz. TC kimlik numaranızı yazdıktan sonra buradaki örneği belirtilen şekilde kimlik bilginizi girdiğinizde doğrula diyorsunuz. Karşınıza isim, soy isminizin belirtildiği ve doğum tarihinizin belirtildiği bir sayfa çıkıyor. Daha sonra ilerle diyorsunuz. Başvurulan ilan kısmına geldiğinizde sadece zaten sözleşmeli personel alım başvuru ilan kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Onu seçtikten sonra KPSS bilgisini ÖSYM'nin veri tabanı üzerinden çekiyor arkadaşlar. İlerle diyorsunuz. KPSS puanım olmadığı için buradan sonrasını ilerleyemedim arkadaşlar. Eğitim bilgileri ve sınav bilgilerini daha sonra iletişim bilgilerinizi giriyorsunuz. Diğer bilgileri girdikten sonra gerekli dosyaları ekliyorsunuz. Onay diyorsunuz ve arkadaşlar sonuç kısmıyla 8 adımlık bir aşamadan sonra online başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Ankara Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'nın sözleşmeli sağlık personeli alım ilanı ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki üniversite alımında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.